Şimdi birkaç tane e, B H dört tedavisi ilgili soru var aslında. En çok sorumuz e, oradan gelmiş. E, toplayarak sormaya çalışalım. Birincisi, e, B H dört yükleme testi sadece bir defa mı yapılır?
Hı hı.
E, yanıtsız bir hastada bu B H dört yükleme testini tekrar etmeye gerek var mı? Edeceksek ne zaman etmemiz lazım?
Buna e, karar verirken birkaç şeyi göz önüne alıyoruz. E, birincisi ilk yeni doğan döneminde, yani e, genellikle bizim uyguladığımız yöntem e, ilk yeni doğan döneminde ilk tanı koyar koymaz çocuğa yükleme testini yapmaktır. E, özellikle yanıt verdi vermedi arasında, diyelim yüzde otuz diye söylemiştim yanıtı, yüzde yirmi beş yüzde otuz arasında olan hastalarda daha büyüdüğü zaman bir kere daha yükleme testi yapılabilir. Ama şimdi çok daha kolay teknikler var. Genetikle değerlendiriyoruz hastaları. E, sadece bizim değil, dünyanın kullandığı bir takım veri tabanları var, gen veri tabanları var. Buradan B H dört yanıtlı bir mutasyon mu taşıyor hasta, ona bakıyoruz. Kesinlikle yanıtsız bir mutasyon taşıyorsa o zaman bir daha yükleme testini yapmanın bir anlamı yok, ilk testte de yanıtsız çıktıysa. Ama yanıtlı bir mutasyon çıktıysa o zaman denenebilir, ikinci bir yükleme testi yapılabilir. Ee, bizde yükleme testi ama yurt dışında, örneğin Amerika'da bir haftalık on günlük kullanma, ilacı kullanıp deneme gibi yöntemler de var. Bu da bir yöntemdir. Biz genellikle yükleme testiyle gidiyoruz.